Türkiye sizce iyi bir ulaşım ağına sahip mi?
Şehirler arası güzel, yollara harcanan para yerini buluyor diye düşünüyoruz. Biz uçak havaalanı konusunda da geliştiğimizi düşünüyorum. Geçen Gürcistan havaalanının oralarda da gezdik. Yani Türkiye'dekinin daha iyi olduğunu düşünüyoruz. Ulaşım açısından en azından uçak sektörü olarak daha iyi bir yerdeyiz havaalanı olarak.
Dünyanın gidişatı hakkında düşünceniz neler?
Dünya bir bütün olmak yoluna ilerlemediği sürece bunlar devam edecek. Irkçılık devam ettiği sürece, İnsanlar birbirinin ekonomisinden üstün olmaya çalışıyor. Benimki daha büyük demek için hep böyle devam edecekler ve bunlar hep olmaya devam edecek. Bunun düzelmesi kültürsüzlükle aslında ortak bir kültür elde edebiliriz. Amerikan kültürü mesela bütün kültürlerle etkileşime girebilir ama kültür diyebileceğimiz bir şey yok. Yani herkesin içine girebileceği bir şey olması lazım. Köşe taşlarının olmadığı bir dünya kurarsak aslında gelirler.
Gençler dijital haber kaynaklarını güvenilir buluyor mu?
Belirli haber siteleri hariç diğerlerine, yani bağımsızlara güveniyoruz. Sizin gibi böyle birebir yapanlara güveniyoruz. Onun harici dijital medyada ana haberlere genellikle güvenmiyoruz.
Toplumsal değerlerin dijitalleşmeden olumsuz etkilendiğini düşünüyor musun?
Düşünmüyoruz çünkü bu gerek globalde gerek ülkemize daha fazla tanınmasına yol açıyor ve daha fazla kişiye ulaşınca da doğruluk payı artıyor diye düşünüyorum.
Gençlerin siyasetçilerden beklentisi neler?
Bizi anlamalarını istiyoruz. Tek istediğimiz bu. Yani yaşlı kesime hitap edeceklerine biraz daha bize hitap edelim. İş olanakları versinler. Biraz daha üniversitelerin sayısını azaltıp kalitesini, nitelikten çok niceliğe önem vermelerini istiyoruz. Bu çok pek bir şey istemiyoruz.